Welcome back.
Bu videoda Trapper'daki tüm kıyafetleri üretme serisinde The Trophy Buck kostümünü üreteceğiz. İhtiyaç listemiz 1 adet efsanevi geyik, 1 adet efsanevi tilki, 1 adet kusursuz kunduz postu, 1 adet kusursuz elk geyiği postu, 1 adet kusursuz koç postu, 1 adet kusursuz rakun postu, 2 adet şahin tüyü. Yine uzun bir av olacak. Avıma efsanevi geyik ile başlıyorum. Haritada tam bu konuma geldiğimde soru işareti beliriyor ve geyiğin ilk izine rastlıyorum.
What's this, then? When you make these? A while ago?
İzleri sürerek geyiği buluyorum ve avlıyorum. Postunu alıp atıma yüklüyorum ve ikinci avım olan elk geyiğini bulmak için atımı sürüyorum. Yine aynı konumun yakınlarında 3 yıldızlı elk geyiğimi de buluyorum. Sniper tüfeğimle temiz bir atış yapıyorum. Postunu alıp atıma yüklüyorum. Üçüncü avım kusursuz rakun olacak. Rakunun popülasyonunun bol olduğu konum burası. 3 yıldızlı rakunumu arıyorum ve bulunca varmint tüfeğimle rakunu kafadan tek atışla öldürüyorum. Postunu alıp atıma yüklüyorum. Dördüncü avım kusursuz kunduz olacak. Kunduzu su kenarında bulabilirsiniz. Ben bu konumda buldum. Yine varmint tüfeğimle kafadan temiz tek bir atış yapıyorum. Postunu alıp atıma yüklüyorum. Sıradaki avım şahin olacak. Gündüz vakti bu konuma gelirseniz genelde kayanın üstünde güneşlenen bir şahine rastlıyorsunuz. Sniper tüfeğimle şahini vuruyorum. Bu kıyafet için 2 adet şahin tüyüne ihtiyacınız var. Bir sonraki hayvanı avladıktan sonra yine bu konuma gelirseniz şahin yeniden kayaların üstünde beliriyor. Bir sonraki avımız kusursuz koç olacak. Haritada bu konuma geliyorum. Burası koç popülasyonu bakımından bayağı zengin. 3 yıldızlı koçu buluyorum ve kafadan temiz bir atışla koçu da avlıyorum. Postunu alıp atıma yüklüyorum. Sıradaki ve son avım efsanevi tilki olacak. Haritada tam bu konuma gelince tilkinin ilk izine rastlıyorum.
Okay, what's this? Still a ways off.
İzleri sürerek efsanevi tilkiyi buluyoruz ve avlıyoruz. Postunu alıp atımıza yüklüyoruz. Sıra geldi kıyafeti üretmeye.
Good to see you again.
Trapper abimize geliyoruz ve tüm postlarımızı satıyoruz. Sonra satın alma ekranından Garment Sets'ten The Trophy Buck altındaki tüm kıyafetleri satın alıyoruz. Artık bu güzel kıyafet sizin, güle güle giyin.
Thanks for your time.
Skins and hides, folks. Clothes, equipment, saddles.